Buyurun doktor.
Sağ ol.
Bir şey değil.
Kolay gelsin doktor.
Sağ ol.
Raporlar hazır mı?
Beni ne sanıyorsun sen? Burada yardımcısız çalışıyorum. Raporları bile kendim yazıyorum.
Hadi canım, gene de bir şeyler yapmışsındır.
Rapor burada işte, al oku. Bir erkek nasıl bu kadar hayvanlaşır anlamıyorum. Kız kusmuyla boğulup ölürken o herif keyfine bakıyormuş. Kullandığı eroin saf, en iyi kalite. O hayvanın kan grubu ABRH pozitif, esmer. Kızın vücudunda saçlarını buldum. İyi bir ailenin kızı. Ama bu hale nasıl gelir bir kız?
Hayat savaşı dostum.
Hadi beni yalnız bırak da biraz çalışayım.
Bırakın beni, bırakın artık, uyumak istiyorum.
Önce sorduklarımıza cevap ver.
Söyledim ya, kaç kere söyleyeceğim daha.
Bizi uğraştırma, doğruyu söyle, bitsin bu iş.
Teknede ne işin vardı?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum bile.
Bu kızı sen öldürdün.
Hayır, tanımıyorum bile onu. Neden öldüreyim? Dinlesenize beni, neden öldüreyim? Lütfen anlayın beni. Ben hayatımda ufak suçlar bile işlemedim. Lütfen inanın bana.
Teknede başka kimler vardı?
Bilmiyorum. O gece Ayşe'lerde toplandık. Tekneye nasıl geldim hatırlamıyorum bile.
Yalan söylüyorsun!
Ekmek Kur'an çarpsın ki yalan söylemiyorum.
Yalan söylemediğine inandır o zaman. Kim bu Ayşe?
Gizleyeceğin her şey başını belaya sokar.
İnanın bana hiçbir şey gizlemiyorum. Ayşe ünlü zengin bir iş adamının kızıdır. Sık sık partiler düzenler.
Dün gece ne tür uyuşturucu aldın?
Bilmiyorum ben, inanın.
Cevap versene!
Ne tür uyuşturucu, iğne mi?
Hayır ben ilk defa...
Başka kimler vardı söyle.
Arkadaşlar.
Hangi arkadaşlar?
Okuldan arkadaşlar.